Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile birlikteyiz. Arkadaşlar malum kış ayı geldi. Artık ölümler arttı. Abi kuşlarımız ölüyor, kuşlarımız ölüyor, ne yapalım, ne edelim diye soruyorsunuz. Dün bir tane size kendi kullandığımız yöntemlerden birini anlattım. Bugün de arkadaşlar asıl sebeplerden biri olan kümes. Yani ona karşı ne yapmanız gerektiğini anlatacağım. Gökhan abi de bu arada bizlerle. Bundan önce de bir video çekmiştik. O uçan kuşumuz hala uçuyor arkadaşlar. Bir saat falan devirdi.
Evet.
Arada gelirse seferini de çekeceğim. Hem de ee, hem Gökhan abiden kümes hakkında biraz bilgi alacağız. Hem de kendimiz bir şeyler size anlatmaya çalışacağız. Arkadaşlar havalar soğuk. Gerçekten ciddi anlamda artık kış geldi.
Bak bak çek işte oğlum, kuşu kaçırıyorsun ya.
Ama şu anda bilgilendirme videosu çekiyorum abi, ne yapayım? Sefer olsa
Ondan sonra kuş izleyemiyoruz. Kuş bilmem ne yapamıyoruz diyorsunuz. Kuş uçuruyoruz işte.
ben izliyorum vallahi, sabahtan beri gözlerim şenlendi.
Fantommuş, fantommuş. Aa, onlara fantom. Kendi kuşum işte, izlesin.
<laughs> S beş yüz.
Ha söylüyorlar ya Gökhan abi kuş uçur, Gökhan abi kuş uçur. Ha çatıdan aldım getirdim uçuruyorum işte, izleyin abi. Daha ne istiyorsun?
Şu anda bilgilendirme videosu çekeceğiz abi.
Evet.
Abi yavrular, minik olan yavrular özellikle on beş güne kadar ölüyor.
Evet, ölür.
Şimdi sürekli sana olsun bana olsun şey geliyor Instagram'dan.
Bana da çok geliyor evet.
Ee,
Abi yavrular akşam sağlam. Hiç sabah bakıyorum ölmüş.
öl.
Ne, nasıl ölmüş diyorum. Yani şeyin resmini çek, bakıyorum hayvanın kursak dolu, her şey normal, stabil, hayvan ölmüş. Niye ölmüş? Kümesinin resmini çek diyorum. Adam bir çekiyor, her yer açık.
Evet.
Dedim çok basit, soğuktan ölmüş.
Bir de yani Kars gibi yerlerdeyse eksi yirmi eksi otuz.
Ya tabii canım, biz, biz Antalya'da böyle üşüyoruz. Bu Kars, Ardahan, Antalya, Erzurum, Kırıkkale oralar falan çok soğuk yani.
Bakın arkadaşlar.
Bunu tedbirini almaları lazım.
Şu anda Antalya'dayız. Antalya'dayız. Kümesi
O çayı geri dök, içmiyorsun.
kümesi görüyorsunuz. Yani ekstradan dışına, yani bir nevi engellesin diye. Tamam mı? Bu hem sıcağı hem soğuğu engellesin diye biz kendi çapımızda böyle ufak bir kaplama yaptık.
Evet.
Mesela bakın şimdi burası açık. Ee, sıcak havalarda açıyoruz. Ceyran yapıyor.
Şeyden yapıyor tabii.
Ee, ama akşam giderken mesela böyle kapatıyoruz. Bu rüzgarı, ceyranı, soğuğu engellesin diye arkadaşlar.
Aynen öyle, aynen öyle. Şimdi ben sana şeyini açıklayayım, tamam mı? Deminki videoda da ben ufaktan açıkladım. Şimdi arkadaşlar yavru büyüdü.
Evet.
Şey yumurtadan çıktı. Zaten şu kadarcık et.
Evet.
Anne yatıyor, baba yatıyor, sıkıntı yok. Bu hayvanlar çabuk büyüyor. Bir, bir ay sonra ele sığmıyor yani. Anladın mı? Şey, el kadar oluyor. Şimdi bir hafta, on gün, yedi gün o civarlarda hayvanlar büyümeye başlıyor.
Evet.
on beş yirmi gün sonra hayvan kocaman oluyor. Şimdi kocaman olunca anne yatamıyor. Baba yatamıyor üstüne. Büyük çünkü.
<clears throat> Yani ikisini birden kapatamıyor.
Kapatamıyor tabii. Tavuk gibi değil ki abi hayvan alsın. Küçücük bir şey bunlar. Altı da mesela önemli. Altında mesela böyle sıcak keçeler var ya, keçeler.
Çekil, kuş geliyor şöyle. Bu tarafa gel.
Maşallah. Bir saati devirdi canavar.
İnmeye, inmeye geliyor ama ayakları açtı.
Evet.
Demin çekseydin işte şeylerinde. Sen şöyle şuraya geç abi.
Ya ben şimdi şey yapmadım.
Ben de konuşurken bir kuşu çek.
Kuş tam hazır mı değil mi diye şey yapmadığım için çekmedim kuşu.
Ha. Bakın şimdi arkadaşlar. Birinci şart. Bir kere yavru kuşlarınızın altında keçe koyun.
Evet.
Ben aslında keçe sevmiyorum ama yazın sevmiyorum. Kışın koyabilirsiniz. Keçe sıcak tutar. Özellikle bu soğuk memlekette duranlar.
Bir tane Mehmet, bir tane keçe getirsene örnek.
Bu ha bu mesela hayvan yumurtlayacak değil mi?
Kümeslerin içinde vardır.
Çampiri koyun yani. Şu çamların şeyleri var.
Evet. Ha, keçe bulamayanlar o çamın in, iğne iğne şeylerinden.
Onlardan koyun. Ha. Ha. Onlardan ne yapıyorsunuz? Atıyorsunuz kümesinize. Anne baba onları topluyor.
Evet.
Güzelce örüyor. İkincisi de onun bir faydası daha var. Çoğunuzun da başına gelmiştir. Gelen de vardır. Şu an hala tedavisini de yapan. Ne oluyor oğlum? Ne yapıyor ya? Yapan vardır. Hayvanın bacağının biri böyle.
Evet.
Niye öyle biliyor musunuz? Çünkü altında bir şey olmadığı için böyle kalıyor. Anne baba üstüne yatıyor. O öyle kemikleşiyor. Düzeltemiyorsun ondan sonra. Ya düzeltiyorsun da geç kalanlar var. Mesela şöyle bağlıyorsun onları. Onu da ayrı bir video çekeriz.
Evet.
Bağlıyorsun.
İçi dolu hepsinin ya.
O öyle kaynıyor. Ha?
İçi dolu hepsinin.
Dolu mu?
Ha.
Nasıl dolu?
Bayağı içinde çampiri var. Keçe yumurta var.
Ya biliyorlardır zaten ya keçenin ne olduğunu kuşçu. Keçe koyun arkadaşlar. Bir, sıcak tutar yavrularınızı. Onun haricinde dediğim gibi demin yavrular büyüdükten sonra anne baba üstüne yatamıyor. E içerisi soğuk olduğu zaman ne oluyor?
Evet.
Hayvanda tüy yok ya. Doğru düzgün ondaki tüyden ne hayır gelir? Et.
Evet abi.
Akşam bir soğuyor. Bak mesela dün gece burada eksi iki idi. Şu an hala soğuk. Antalya gibi bir yerde havuzlar dondu.
Evet.
Bu su dondu, su, suyun donduğu yerde hayvan nasıl donmasın abi?
Yani özellikle sabahın o beş sıraları falan.
Ha. Ondan sonra akşam sağlam, sabah bir bakıyorsun gitmiş. Gider. Ö- soğuktan çünkü. Siz ne yapacaksınız? En mantıklısı, yani benim tavsiyem, açık olan yerleri var ya, kümeslerin açık olan yerlerini şu naylon var ya, naylon.
Evet. Evet. Şeffaf naylon.
Şeffaf naylonlar var ya, onlardan kapatın. Hava sirkülasyon olsun ama hava girsin yani, komple kapat.
Örnek veriyorum şu kümes yüz yirmiye yüz yirmi ya abi.
Ya, ya diyelim ki benim böyle bir kümesim var.
Evet.
Diyelim ki böyle bir kümesim var. Şimdi ben burayı kapatmazsam şurada da yavru olsa, bak şu an Poyraz buradan soğuk esiyor.
Evet.
Gece bir estim mi o yavru bitti. Ben ne yapacağım? Burayı dışarıdan naylonla kapatacağım, tamam mı?
Evet.
Hem içerisi ışık alacak.
Hem güneş doğduğunda içeride bir sera etkisi yaratacak. İçerinin sıcağını kaçırmayacak.
Evet.
Ayrıca da içeriği ısıtacak. Doğal olarak yavru rahat olur eder. Anne baba rahat eder. Anladın mı?
Evet.
Yavrularınız da sağlam, sağ, sıhhatli bir şekilde büyür.
Az, azıcık böyle durumu olan da mesela şu kümeslerimizin dış kısmı var ya.
Evet.
Dış kısmına strafor, plastik strafor, bu inşaatta kullanılan yalıtımları kullanıp üzerine de böyle komple bir muşamba dönse. Çünkü strafor, hadi on tane bir strafor bu kümesi rahat rahat kapatır abi. Hat
Ya şimdi tamam, bu hayvanların tüyü var, bilmem neyi var. Ee, bir şekilde bizden iyi, iyiler yani.
ama cereyanda kaldı mı?
Şimdi biz çıplak dursak bir kere zaten cereyanda kim kalırsa kalsın hasta olur.
Evet.
Tüyü var ama sonuçta bunlar evcil güvercin. Dışarıdaki yabanilere şey yapmasınlar. Yabani güvercinlerin bağışıklık sistemi bizimkilerden çok iyi.
Ki onlar da kendine kuytu böyle iyi yuva seçiyorlar zaten.
Tabii. Aynen.
Gidip de açığa.
Çatı aralıklarında falan çok. Onlar da iyi yerleri seçiyorlar ama onlar daha dayanıklı bizim güvercinlerimizden.
Tabii canım.
Çünkü kırılmamış saf onlar, saf kuşlar. Bizimkiler gibi değil. Bizimkiler hemen hasta oluyor abi.
<laughs> Dokunuyor da kuşu arası.
Aynen.
Arkadaşlar.
O dediklerime dikkat etsinler. Yemlerine yemlerine abi mısır.
Ha, özellikle yem konusuna gelelim abi. Biz mesela
Ben mesela çoğunlukla mısır.
arpa.
Mısır, arpa. Ondan sonra palet yem koyuyorum yazın, kışın.
Evet.
Karışık. Ben çatıdakiler öyle veriyorum. Buğdayın da kaliteliyse, ha, buğdayın da kaliteliyse hiç korkma abi.
Gerçi burada aynı.
Kuşların ne hasta olur ne ölür.
Yem zaten yazında kışında çok önemli bir faktör abi. Biz bazen mesela ben hani yemleri yıkıyorum ya, görüyorsun yemler böyle simsiyah tozları filan. Ne kadar temiz görünse de özellikle zirai ilaç çok.
Ya, ya, ya sana bir şey söyleyeyim mi? Hastalıklar dışarıdan geliyor.
Evet.
Kuşlardan da geliyor ama mesela adamın hiç kümesine kuş koymuyor adam. Ama hayvanları hasta, bakımsız. Bir kuş ya yemden hasta olur, ya sudan hasta olur, ya da kümesin pisliğinden hasta olur. Özellikle kış aylarında yağmur çok olur, soğuk çok olur, kar çok olur. Ne oluyor? Hayvanların o dışkısı kurumuyor. Kurumadığı zaman içeride rutubet yapar, nem yapar, kurt yapar, böcek yapar.
Evet.
Ya düşünsene, biz bile rutubetli bir odada yattığımız zaman sabah bir kalkıyoruz, nefes alamıyoruz.
Evet.
Ölecek gibiyiz. Neden? O nemden, rutubetten. Bu hayvanlar da sonuçta bir nefes alıyor, veriyor yani. Anladın mı? Canlı yani onlar. E, sen o kümesteki rutubeti, nemi kesmezsen o da aynı şekilde hasta olur.
Temiz arkadaşlar. Temiz yem verin. Nasıl bir şey ha, nasıl bir şey böyle pisliğin içine düştüğünde alıp yemiyorsanız hayvanlarınıza da öyle.
Kümes temiz, kuru olsun. Tabii canım ya. Domuz değil ki bunlar abi, kendi pisliğini yesin. Buğday.
Buğdayın da yani bir lira diye ucuzuna gitmeyin arkadaşlar. Ee, biraz iyisini, yıkanmış temizini alın.
Ya ya yet, bak burada yetmiş liraya yem var arkadaşlar. elli kilosu yetmiş lira.
Evet.
Ama biz yüz on liralık alıyoruz, tamam mı?
yirmi beş kilosunu kaça alıyorduk? altmışa mı? yetmişe mi? yirmi beşini alıyoruz. O çorbalar yirmi beş kilo küçükler.
Tamam, elli kilo değil mi abi iki tanesi?
Aha.
E tamam, yüz on lira veriyoruz işte.
Evet.
Ne kadar diyor? elli beş lira.
Ha, elli beş lira yirmi beş kilo.
yirmi beş kilosu. Ama burada normalde elli kilosu yetmiş lira.
Evet.
Kötüleri.
Alıyorsun, hiçbir fayda yok. Ne içinde kalorisi var, ne proteini var, hiçbir şey yok. Ya elli kilo zaten ne bileyim on tane on beş tane kuşu olan adama rahat rahat bir ay gidiyor.
Tabii.
Arkadaşlar otuz lira kırk lira fazla verin varsa durumunuz tabii ki. Ee, şey de yapmak istemiyorum ama varsa durumunuz yirmi otuz fazla olsun ama iyisini alın. O zaman karışık bile vermene gerek kalmıyor. Yemin kaliteliyse.
Ya en azından abi şimdi kuşu hasta ettiğin zaman ufacık bir salmontab ya da ornitap'ın şeyi bile, ha düşün yani.
Ornitap bir tablet on beş lira.
E, hasta edip hem uğraşıp hem ekstradan ilaca para vereceğine arkadaşlar yeminiz kaliteli olup hasta etmeyin, kafanız ağrımasın.
Aynen öyle, aynen. Biz de o bizim için de geçerli abi.
Evet.
Bizim için de geçerli. Bir ilaç alıyorsun illa altmış lira, yetmiş lira.
Abi bir milyarlık ilaç zaten şu anda stokta bekliyor ama biz bekletmek zorundayız.
Ha, aynen, aynen.
Çünkü mesela çatıdaki kuşlar çok fazla şey göremiyor. Daha hassas. Onun için bekletiyoruz arkadaşlar.
Benim kuşlarım, benim çatıdaki kuşlarım sağlıklı arkadaşlar. Hiçbir problemleri yok, Allah'a şükürler olsun. Ama ben bu dediklerime dikkat ediyorum.
Abi
Dikkat ed- ya bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur arkadaşlar.
sen şimdi günlük elma sirkesi koyuyorsun. Ondan sonra limon bilmem ne üzerine sıkıyorsun.
Ben koyuyorum hepsini. Ya oradakilerin ölmemesi lazım. Oradakiler çok değerli. Benim için çok değerli.
Abi günlük hani şu senin periyodik, bazen hatta yazın ben seni görüyordum.
Özellikle onlara bakıyorum.
Günde üç defa su değiştirdiğin oluyor.
Evet evet üç defa.
Şu an
Normalde ama üç defa değiştiriyorum ama çeşmeden doldurmuyorum. Ben mesela bir litrelik su var ya, bir litrelik.
evet.
Ondan koyuyorum. Mesela kimisi var koyuyor on beş litre, bir hafta değişmiyor suyu. Öyle olmaz.
Evet.
Ben yazın değiştiririm. Dinlenmiş su. Damacana var bende büyük. Şu şeyler var ya, bidonlar var ya, onlardan var.
On, evet on dokuz litrelikten
He. Bir litre mesela koyuyorum. Sabah bir koyarım.
içiyor.
Çünkü zaten sıcak. Hayvanlar bir yumuluyorlar onu, içiyorlar. Sonra alıyorum ben onu.
Evet.
İçiyorlar, sonra o suyu geri alıyorum ben onun önlerinden. Sonra yazın öyle bir hararet yapıyorlar. Susuyorlar, anladın mı? Ben o an ne vermek istiyorsam kuşlara, mesela diyelim ki kefir vermek istiyorum değil mi?
Kefirli bilmem neyle.
O bir litrenin içine kefirini koyuyorum. Suyu koyduğum an bir saldırıyorlar abi. otuz tane kırk tane kuş.
Evet.
Anında görüntü ne oldu? Hepsi birden onu almış oldu. Sonra bir daha alıyorum. Akşam ne vereceğim? Sirkeli su mu vereceğim mesela? Sirkesini koyarım. Koyarım önlerine. Güzelce onu da içerler. Hiçbir şey.
E, en azından günde siz üç kere değiştiremiyor olabilirsiniz ha.
Abi çalışanlar, ben boştum o yüzden değiştiriyorum yani, anladın mı?
Şimdi oğlum sen niye kalktın?
Niye kalktı şimdi ya?
Bülent abiden ürktü.
Ne bileyim ben kargaların ka- takla attığını yeni görüyorum. Yani. Enteresan lan.
Ya bırak işleri
Ya
Bu Gökhan diyor ya kargalara takla attırırlar diye senin aboneler
bırak. <laughs>
adam attırıyor işte.
kalkıp bağırıyor.
Karga marga. Şimdi arkadaşlar
Bak senin yüzünden kalktı.
Niye?
ürküttün.
Ürküttün.
Şu cüsseye bir baksana.
Bu, bu şey zannediyor. Bunun kuşlara böyle böyle yapıyorsun, buradan kalkıyor şuraya iniyor ya.
Evet.
Bu ondan zannediyor.
Evet. Ne yapsın?
Bülent'ciğim benim kuşlar ayağını kestin
Alışık.
Benim üzerimden reklam yapmayın.
mi kalkar.
Lan <laughs>
Beni unutmayın.
Ayağını kestin mi kalkar. O yüzden buradan gelip geçerken biraz daha dikkat edersen sevinirim.
Bak benim üzerime oynamayın. Benim üzerime oynamayın.
Ya şimdi arkadaşlar ben
Benim üzerimden reklam yapmayın. Prim yapmayın.
Benim üzerime oynamayan diyene bak lan, gitmiş de arkamızdan videolarda atıp tutuyor.
evet. Ben size hemen
Nasıl almadın lan Mehmet?
Bir dakika on lira ver ya.
Gel Mehmet lan sana benim onu vereyim.
Şuradan bir şeker alsın.
Hemen birkaç tane daha tavsiyede bulunayım arkadaşlar. Bakın siz günde üç defa değiştiremeyebilirsiniz ama bakın.
Aynen.
Şimdi ha yok şu an için ben şu söyleyeyim abi.
Yazdan oğlum, ben bunu yazdan yazdan.
Aa, küçük kefirler var abi, minik, tamam böyle iki yüz milim filan.
Ha. Evet.
Mutlu anahtarı ver.
Şimdi onlardan sanıyorum ama.
Oğlum şoktan almıyor musun?
He? Cihan'a gideceğim. Şoka mı gideyim? Şokta yok ki poğaça.
Al hadi.
Yok mu? Yok abi hani şey yerine asker şans.
İkisi birden sefer yapıyor. Arkadaşlar bakın minik kefirlerden alın. Kefir probiyotik demek, tamam mı? Bu hayvanların
Çok önemli. Bak çok önemli. Biz de kendileri de içsin.
evet.
Kefir iyidir. Bağışıklık sistemini güçlendirir.
Hem vitamin hem probiyotik, hayvanlara kefir iyi gelir.
Bağırsağı temizler.
Bir gün kefirli su verin.
Oğlum adamlar belki evine kefir alamıyor. Kuşuna mı kefir alacak ya?
Ya Mehmet ne kadar şey Bülent, sen
Abi
Mehmet.
ne kadar oğlum millete bu hep var ya böyle izleyiciye şey yapıyor ha.
ya yapsın da alı abi bunu emek veriyorsan
Lan ne çakal adamsın ya.
Bir dakika, kefiri neye veriyorsunuz siz?
kuşa
Kuşlara bağışıklık
Neye karıştırıp veriyorsunuz?
su.
suyuna.
Adam hiç duymamış bile.
Kaç kaşık?
Hiç vermemiş bile. Ne kaşı abi?
Bir dakika, kaç kaşık? Kaç kaşık?
iki litreye bir çay bardağı.
Ha işte bildiğiniz bu kadar.
E tam ne kadar kaçacağını söyle.
Sade vereceksin.
<laughs> Ya yürü git ya.
<laughs> Yani kafanı bana çevir bak.
Lan salak.
Seni.
Salak otuz tane kuş o kadar versen ocağını söndürür lan.
Bak oğlum bak, kefir mefir değil. Kuşların suyuna şunu sıkacaksın.
Tamam.
Ha.
Onu zaten söyleyeceğiz.
Başka kefir mefir.
Periyot şey yapıyorsun.
Kefire gerek yok. İnsanlara kefir aldırmayın. beş altı lira para lan o.
<laughs> Ya.
Ben denedim.
Oğlum manyak mısın sen? Kefir probiyotik lan.
Kuşlar fantomlara böyle bakıyor. Ömer abi.
Abi ne olursa olsun limonu sıkın. Bak limonu. Limonu, sarımsağı.
Onu, adam sabahtan adam sabahtan beri ne anlatıyor?
Lan bas bas internette. Bunları söyledim mi?
Gelmedi ki sayende hemen araya girdim.
Adam adam sabahtan beri ne anlatıyor?
Onu da söyleyeyim.
Yanlış söyleme diye tabii.
<laughs>
Bir de benim söylemem
Bizim zaten kürümüz var. Limon, sarımsak, portakal kabuğu on beş gün bekletiyorsun.
Adama diyor ki kuşlar hasta.
Hangileri o?
Hani hangi kuşlar?
Bak kusmuşlar oğlum kuşlar.
Oğlum sıcaktan hayvanlar yayılmış, görmüyor musun <laughs> Allah'tan.
Ben en soldaki paslı hasta.
<laughs>
Ben de iddia etmeyin, hastayım ağaçtaki paslı.
Lan neyi asla hayvan sıcaktan yatıyor baksana al.
Bak sıcaktan yatan kuşu onun arkasında bak sıcaktan yatıyor.
Ya bir dakika bir dakika. Ya fark etmez. iki yüz tane kuşun içinden zaten hasta çıkar. Bizde hasta yok demiyoruz.
Lan yok hasta değil de hasta olsa ben hasta derim yani.
Biz şu anda bak kaldırdın kuşu, şuna bak maşallah maşallah. Biri geliyor oynuyor, biri geliyor oynuyor.
Karga bunlar ya. Karga oğlum karga.
<laughs> Şimdi arkadaşlar bakın. Kefiri aldınız. Bir gün kefir verin. İki gün sonra suyuna elma sirkesi katın.
Evet.
Ondan sonra üç gün sonra şu Bülent abinin elindeki limondan katın.
Abi mevsimine göre versinler.
Yani
Şu an bak Antalya'dayız. Biz burada ne çok biliyor musunuz? Limon, portakal, ee,
evet.
Meyve suyu sıkıyor musun?
mandalina. Ne?
Oo. Sen benim geçen seneki kürlerimi bilmiyorsun. Cennet hurmasıyla cennet hurmasıyla kevinin suyunu sıkıp veriyordum ben kuşlara.
Ama bir günden fazla içirmesinler bak ona. Bir günden fazla içirmesin. Bir gün ertesi gün değiştirsinler.
Bir gün. Hayır şeyi kefir bir gün. O limonlu suyu iki üç gün bekletebilir.
Kefir azar azar versinler ya.
Ya yirmi dört saat sonra alın. Kışın gerçi pek bir şey olmaz da yazın özellikle on iki saatte bir alacaksınız arkadaşlar. Şimdi kümesin yalıtımını yaptınız bakın. Yapın. Sıcak olsun. Dediğimiz gibi.
Kümesin soğuk, kümesin sıcaklığı on beş derecenin altına inmesin arkadaş.
Heh. İnsan içine girince üşümesin yani arkadaşlar.
Siz üşüyorsanız bu hayvanlar da üşüyordur.
Ondan sonra dediğim gibi bakın.
Her evde bu limondan vardır. Annen salataya kullanıyor değil mi bu limonu? Kabuğunu attırma. Kabuğunu suyun içine doğra. Onun vitamini geçer ona. Ondan sonra ne bileyim e, sarımsak. Bir diş iki diş.
Sarımsak antibiyotiktir abi, bildiğin antibiyotik.
Hah. Bir diş iki diş suyun içine at abi.
Bak sarımsak bir günde suyun içine koyarsan etki etmez kardeşim.
Niye? Ez.
Onu bekleteceksin. Abi limonlu
Abi kürümüz var. Kür kanalda var. on beş gün bekletmeli kür var. Sarımsağı, limonu bilmem neyi.
bilmeyenler için diyorum. Sarımsağı soydun attın suya, onun bir faydası yok. O suda bekleyecek en az bir on gün.
Çözülmez. Çözülmez.
on gün bekleyecek. Sonra kuşlara verecek.
Ya şey yapabilirsin, yok.
Günübirlik yapacaksa ezip atabilir.
Ya şu, e, şu ya şu şey var ya abi, şu çocuklar için anneler rendeliyor küçük küçük.
Ya yoğurtlu sarımsak yapın ya. <laughs> Söveceğim şimdi. Evet. Evet.
Onunla rendelesinler. Zaten o suyu da çıkıyor onun.
Tabii tabii.
Direkt suya katsınlar, içsin ya.
Ezsin abi.
Bu kadar basit.
Ya bu var ya, sana bir şey diyeyim mi? Bizi sabot bizi sabote etmeye gelmiş ha.
Ya biz iki, ya arkadaşlar bak on tane on beş tane kuşları olan var. Çok rahat kuşa bakar.
<laughs>
Benim üstümden prim yapmayın.
Bizde var yüz elli iki yüz tane. Bizim, bizde bize hesaplayın yani, anladın mı? Biz hangi birine yetişelim? Ben yukarıya bakıyorum. Mutlu'yla Mehmet buraya bakıyor. İyi kötü ben de buraya bakıyorum. Yani biz daha çok yoruluyoruz. Bir de üstüne uçuruyoruz yani.
Günlük.
Tabii.
Benim üstümden prim yapmayın diyor.
Üşenmesinler, üşenmesinler abi. Kümesinizi mesela nemli olan, rutubetli olan yerlerine kireç atın. Kireç güzel, mikrobu kırar.
Kesinlikle.
Bak özellikle kışın çok işe yarıyor kireç. Atın abi, bol bol kireç atın. Zararı yok kireç.
Ulan babanla mı oynuyordu be? Bülent abi bak bak hiç göremiyor, bakamıyor kuşa, yazık.
Neye bakamıyorum?
Utanıyor utanıyor.
Ben otelde çalışıyorum. Sahilde bir sürü var onlardan martı.
Hiçbir kere, bir kere ağzından duymadım. Ma bu kuş güzel geliyor gidiyor.
De diyemez.
Fesat.
Oğlum güzel olanı ben zaten aldım götürdüm.
Fesat çok. Çok fesat.
Ya bırak bırak.
Çok fesatsın abi.
Kalite tesadüf değildir Madeyim Mehmet Hoca.
<laughs> My name Mehmet Hoca diye.
Sen uçur, ben, ben söylerim.
Oğlum ben gelmesem acınızdan öleceksiniz ha çocuk. Bak on lira verdim de gitti bak şeker al. Al.
Oğlum üstümde benim para yok. Git dedim, al dedim, almıyor beyefendi.
Yok hayır.
Ben ne yapayım?
Yardım yapıyor.
Tamam ben yedim.
Bir de Mehmet, gariban Mehmet hocamın yüzüne vuruyor ya.
Bizde en zengin bu Mehmet de şey yapmıyor.
Ha, çaktırmıyor. Çaktırmıyor.
Çaktırmıyor.
Oğlum ayakkabı giymiş lan bu arada. Demek ki gerçekten bu gece soğukmuş. Helal lan sana Mehmet Hoca. Arkadaşlar umarım bizi anlamışsınızdır.
Bak.
Güzel bir sohbet eşliğinde size bir şeyler anlatmaya çalıştık. Biz bu dediklerimizin faydasını görüyoruz. Siz de görürseniz ne mutlu.
Niye?
Hepiniz Allah'a emanet olun. Kuşlarınıza iyi bakın. Bülent abinin kanala abone de kanala abone de olmayın.
Kanala gelin. Para lazım.
Olanlar da çıksın.
Gençler para lazım. Kanalıma gelin. Çocuk var.
Yok lan yok, olsunlar abi.
Bizi ay, baksana nasıl sabote ediyor bizi.
<laughs> Bezler.
<laughs> Bizi nasıl sabote ediyor.
Bezler çok pahalı.
<laughs> Bezler cekalı diyor. Şaka bir yana arkadaşlar, kanala, Bülent abinin kanalına da abone olun. Güzel güzel yorumlar atın.
Bana hep güzel atıyor, Allah razı olsun.
Bakın arkadaşlar, yorum tabii ki eleştiri yapabilirsiniz ama eleştirilerin ölçü var.
Yok yok beni eleştirmeyin.
Eleştirinin öyle ölçüsünü kaçırmayın, rica ediyorum.
Beni eleştirmesinler ya. Beni eleştirmeyin. Gökhan'ı eleştirin.
<laughs> Beni eleştir.
Mesela dün gece dün gece biri yazmıştı onu.
Mutlu'yu eleştirin.
Boş ver, boş ver, boş ver.
Ya ondan bir şey olmaz ya.
Hadi hepiniz Allah'a emanet olun. Kuşlarınıza iyi bakın. Videoya da artı bin like atın ya. yirmi bin abone var. iki yüz like geliyor. Bu ne arkadaş? Soğukta video çekiyoruz.
Ya zaten gelen like'lar da hep benim için geliyor. Seni saymıyorum.
Vallahi billahi. Sen gelince... Şş, dikkat ettin mi? Bu geldiğinden beri like'lar düştü.
Bende elli bin var lan.
Hep
Hayır.
Ben yokum ondan.
Hep beş yüz altı yüz.
Ben yokum ben ben.
Ben de elli bin like var lan.
Doğru söylüyor. Bak gene kendine pay çıkarttı.
Arkadaşlar.
O iki kuş birden gelip gidiyor. Ya Bülent abi.
Bu hayvanın bu hayvanın kafası güzel ha.
Bak şimdi bak. Sen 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 hangi kümeste iki tane kuşun farklı farklı uçup ayrı ayrı sefere geldiğini gördün?
Bülent abi katayım mı sen?
Normalde ne yapması lazım abi bunların? İkisinin bir araya gelip sürekli uçması lazım.
Ya normalde tek uçuruyordum biliyorsun.
Bülent abi kaldırdı.
Geldi. Ha, sabote etti bizim kuşu.
Evet.
Kendi kuşu gibi zannetti. Böyle takla atsın şuraya düşsün. Takla oradan kaldırsın oraya düşsün zannetti ama öyle değil tabii.
Sen oğlum benim yuvamın önünü kazdırmışsın.
Benim kuşlar ayağını
Sen benim yuvamın önünü kazdırmışsın.
Ö, ö,
kestim mi alır yürür.
Hesap edemem.
abi yalnız ayrı bir görsellik var. Bir biri geliyor, bir biri geliyor. Bir biri geliyor, bir biri geliyor.
Daha da var da içeride var. Çıkarsam burası showtime yaparlar yani arkadaşlar.
<laughs>
Siz izleyemiyoruz izleyemiyoruz diyorsunuz da.
Oğlum hep hep kuş paylaşıyor. Hep kuş, hep kuş. Başka bir şey olmayacak mı kanal şeylerde yani? Hep kuş mu paylaşacak?
Ne paylaşacağım?
Kuş panalı abi ne paylaşacağız?
Ne paylaşalım Bülent?
Güzel bir yemek yapın.
Twerk mi yapalım?
Bak
Mehmet,
Kuş kanalı oğlum.
önleme o yapmış. Sen de bir yemek yap.
Mehmet bir twerk yapsana.
Kuş kanalı kuş kuş.
Work yapalım mı Bülent abi?
Ha?
Work yapalım mı?
<laughs> Twerk.
Kuş bak böyle gidiyor.
Bülent abi, Me Me Memo ile birlikte bir twerk.
Şşş, oo, bak bak kuş, kuş böyle gidiyor. <laughs> Allah Allah ne oğlum lan kuş kuş ya.
Arkadaşlar hepiniz Allah'a emanet olun.
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Kuşlarınıza...
Evet, evet.
Ömer abiyle Musa abi bir video yayınlamış.
Bak bak bir şey diyeceğim.
Evet.
Burada bir tane dumanlı var.
Orada orada bir tane
Mehmet Hoca'nın kuşu. Senin yuvayı satın alır. Bak senin yuvayı satın alır. Çok güzel. Bana verecek onu.
Ömer abiyle Musa abi bir, bir takım şey yayınlamış. Miski.
Evet.
İstanbul'da miski, burada bozkirli diyorlar.
Bu sulanma.
Abi kuşlar gerçekten güzel bak.
Evet.
Ben uçma, uçurmasam da ben onların notunu verdim. Fantom mu değil mi bilmem ama.
Oğlum istediğinde söylesene. Niye söylemiyorsun?
Ne? İstesem alırım zaten Bülent'ciğim.
İstediğinde söylesene.
Sen
İste iste iste. İste iste.
vermeyecekler mi?
Onlar onun soyundan verir mi ana babası?
Vermeyecek mi?
Ana o yavrusunu verir de şeyini vermez.
Tamam mutlu. Ömer abi, Musa abi. Şu sizin o tuvalette şey yaptığınız var ya miski.
Yavruyu sen.
Bozkirli.
Tuvalet değil lan o, düzgün konuş.
Bozkirli.
<laughs>
Miski. Onlardan bir takım yavru verirseniz abi ben burada uçurmak istiyorum.
Evet. Bak.
Bülent'le bir iddialı bir iddia var.
Bak bak kakaşını yukarı oynatıyor.
Ha? Öyle öyle öyle.
Verme verme diyor.
Biliyor adam uçuracağım biliyor.
Korktu korktu. Korktu. Çok kötü.
Alır Bülent kafamı bozma isterim.
Bak bak dumanlıyı da.
Alırım veririm.
İner bu.
Evet, dumanlı seninki değil mi?
Hadi hepiniz Allah'a emanet olun.
Güzel ya.
Kuşlarınıza iyi bakın. Bu videonun linkini de özellikle Ömer abi atacağım. Sonunu izle abi diyeceğim.
Ha?
Abi elli bin like bekliyorum.
<laughs> Elimi.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar e, gerçekten videonun like'ları azalmış. Şöyle biraz bir bine doğru bir çıkalım. yirmi bin abonemiz var.
Ben yokum ya ondan. Ben yokum ya ondan.
Çekilişe de az kaldı. yirmi beş bin abone çekilişimiz var. Gökhan abi bir takım paslı hediye edecek. Bir takım Mehmet Hoca, Bülent abinin kanalı içinde ayrıca bir çekiliş yapacağız. Daha bana fantom vermedi. Size ne zaman verir artık bilmiyorum.
Ben oğlum ben onları almam ya.
yüz bin abone mi diyecek?
Ama şey Ömer abilerin miskiler güzel.
Vefa gider ki Ömer abinin yuvasındaki kuşlar benim yuvamda zaten.
Ömer abinin miskiler güzel. Kuşlar güzel. Onları çok beğendim.
Benim kuşlar Ömer abinin kuşları.
Hepiniz Allah'a emanet olun. Kuşlarınıza iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.